Şöyle bir düşünün. Ya dünyada sadece ama sadece bin kişi kalsaydık ne olurdu? Bu aklınıza hemen felaket filmlerini getirebilir ama aslında bundan çok daha fazlası. Bu medeniyet dediğimiz o devasa yapının ne kadar kırılgan, ne kadar pamuk ipliğine bağlı olduğunu gösteren bir düşünce deneyi. Gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim.
Yani bir sabah uyanıyorsunuz ve insanlığın geri kalanı yok olmuş. Dünyada topu topu bin kişi kalmışsınız. İşte bu senaryo bizi alıştığımız, kanıksadığımız her şeyi, medeniyetin ta kendisini sorgulamaya itiyor.
Bu akıl almaz senaryoyu anlamak için bir yol haritamız var. Önce çöküş nedir ona bakacağız. Sonra tarihteki benzer olaylara göz atacağız. Çöküşün o meşhur beş aşamasını inceleyeceğiz ve en sonunda da en can alıcı soruya geleceğiz. Her şey bittikten sonra yeniden başlamak mümkün mü? Hazırsanız dalıyoruz.
İlk iş kelimeleri doğru anlamak. Çöküş derken tam olarak neyi kastediyoruz? Senaryomuzun bilimsel bir adı var aslında. Popülasyon darboğazı. Biyolojiden alınan bir terim bu. Bir türün nüfusunun, yani bizim nüfusumuzun ani ve çok sert bir şekilde azalması anlamına geliyor. Ve bizim senaryomuz bu darboğazın en uç noktası. Tarihçi Joseph Tainter'ın bu konudaki tanımı çok çarpıcı. Toplumsal çöküş öyle yavaş yavaş, çürüyerek gerçekleşen bir şey değil, tam aksine inanılmaz hızlı bir olay. Yani birkaç on yıl içinde bildiğimiz her şeyin, tüm düzenin altüst olmasından bahsediyoruz.
Bu senaryo kulağa ne kadar uzak gelse de inanın bana tarih bunun sadece bir teori olmadığını bize defalarca göstermiş. Gelin geçmişin fısıltılarına bir kulak verelim.
Tarihe şöyle bir baktığımızda ne görüyoruz biliyor musunuz? Medeniyetler genellikle tek bir sebepten çökmüyor. Bir felaketler kokteyli adeta. Kuraklık, salgınlar, kaynakların tükenmesi, toplumsal adaletsizlik, bunlar bir araya geldiğinde en görkemli imparatorlukları bile tarihin tozlu sayfalarına gömebiliyor.
Mesela Indus Vadisi. Bir anda sırra kadem bastılar. Ya da o heybetli Roma İmparatorluğu'nun çöküşü. Veya Avrupa'yı kasıp kavuran, nüfusun yarısını yok eden kara veba. Gördüğünüz gibi tarih aynı dersi bize tekrar tekrar veriyor. Hiçbir medeniyet ölümsüz değil.
Peki bizim o hayatta kalan bin kişimiz onları ne bekliyor olurdu? İşte bir model bu süreci beş acımasız aşamaya ayırıyor. Her şeyin başı, finansın çöküşü. İlk devrilen domino taşı bu. Düşünün, bankadaki paranız, hisseleriniz, hatta cüzdanınızdaki nakit hepsi bir anda değersiz birer kağıt parçasına dönüşüyor. Çünkü artık onlara değer atfeden bir sistem yok. Bütün birikimler bir anda buharlaşıyor.
Para olmayınca tabii ki ticaret de olmuyor. O dolu dolu gördüğümüz süpermarket rafları bir daha asla dolmuyor.
Benzin istasyonları kupkuru kalıyor. İhtiyacınız olan bir ilaca, bir alete ulaşmak imkansız hale geliyor. Çünkü o devasa küresel tedarik zinciri artık kopmuş durumda.
Sonra sıra siyasete geliyor. Devletler, kurumlar, kanunlar hepsi ortadan kalkınca muazzam bir güç boşluğu ortaya çıkıyor. Ve bu boşluğu kim doldurur dersiniz? Kaynakları kontrol eden, şiddet kullanmaktan çekinmeyen yerel savaş ağları. Artık tek kanun var, güçlünün kanunu.
Ama kaynaklar o kadar kıt ki bu yeni kurulan küçük gruplar bile ayakta kalamıyor. Güven yerle bir oluyor, sadakatler sorgulanıyor ve toplum en temel birimine, yani aileye kadar parçalanıyor. Artık sadece ve sadece kendi kanınızdan olanlara güvenebiliyorsunuz, belki ona bile değil.
Ve işte geldik en korkutucu aşamaya, kültürel çöküş. İnsanlığa dair tüm inanç yok oluyor. Merhamet, nezaket, şefkat bunlar artık birer lüks değil, hayatta kalma mücadelesinde birer ayak bağı haline geliyor. Artık tek bir kural geçerli. Ya sen ya ben. Bütün güven bağları kopuyor.
Peki bu kadar yıkıcı, bu kadar karanlık bir çöküşün ardından insanlığın küllerinden yeniden doğması, bir şeyleri yeniden inşa etmesi mümkün mü? Bu karanlık tablonun içinde küçücük bir umut ışığı olabilir mi? Bazı düşünürlere göre evet. Belki de bu çöküş tam bir son değil de daha basit, daha temel bir yaşam biçimine doğru düzenli bir geri çekilmedir.
Peki bu yeniden inşanın harcı ne olurdu? İşte burada on dördüncü yüzyılın büyük düşünürü İbn Haldun'un o meşhur kavramı devreye giriyor, asabiyet. Yani sosyal uyum, grup dayanışması, ortak bir amaç uğruna kenetlenme duygusu.
O hayatta kalan bin kişi tam olarak bir yol ayrımında olurdu. Bir tarafta herkesin sadece kendi paçasını kurtarmaya çalıştığı ve kaçınılmaz olarak o beşinci aşamaya, yani tam bir çöküşe geri dönen bireysel hayatta kalma yolu var. Diğer tarafta ise bir araya gelerek, işbirliği yaparak yeni bir toplum inşa etme umudu sunan o sosyal uyum yolu.
Aslında bu düşünce deneyi sadece uzak bir gelecekteki bir kıyamet senaryosu ile ilgili değil, tam da bugün için, bizim zamanımız için bize bir ayna tutuyor. Bütün bu anlattıklarımız en sonunda bizi tek bir kritik soruyla baş başa bırakıyor. Peki bizim medeniyetimiz o karmaşık, iç içe geçmiş yapısıyla ne kadar dayanıklı? Tarihteki çöküş nedenlerini ve o beş karanlık aşamayı düşündüğümüzde kendi toplumumuzun zayıf karınları, kırılgan noktaları neler? Belki de üzerinde düşünmemiz gereken en önemli soru bu. Bu düşünce yolculuğunda bize katıldığınız için teşekkürler.